<clears throat> Lan ne oluyor? Belediye mesaj atıyor yine ya. Abi Covid bitince buluşma yapmayı düşünür müsün? Vallahi çok güzel olur aslında da bilmiyorum. Bence Nether yumruğunu da buraya koyalım. Veya bilmiyorum ya. Şunu at, şunu at. Altın parçası görünce aslan parçası geliyor aklıma. Yanlış mı koydum? Ha yok. Şunları envanterimizden boşaltalım. Yine hadi iyisiniz. Yine bir Wither her canlı yayın Wither kesiyoruz ha. <laughs> Şimdi şuradan ruh kum al. 6 bile fazla. Kaç oluyor? Tık tık tık. Tamam, fazlası olsun, eksiği olmasın. Düşer bir yere. Şunları al. Yine madende keseceğim arkadaşlar. PUBG yayını zor. Mıstıkla falan oturursak bizim Aki askerde biliyorsunuz. <laughs> Abim ben mıstık belki. Netherite bulmaya çalışırız. Ama şu tarlayı bir halledelim istiyorum. Golemle kes abi. Ha. Bak bak, bana böyle mantıklı şeylerle gelmeyin arkadaşlar. Yaparım ha. Golemler kesemezse ben bir şekilde hallederim yani, onu diyorsun değil mi? Hani abi sen halledersin ne getiriyorsun lafı. O zaman şuradan bir tane makas ver. Enes 3 lira daha yollamış. Vay Enes, senin şansın ha. Bir şey yazdıysan göremedim, kusura bakma. Bazen böyle tekrar yazıyorlar, göremiyorum, onun için bir bağışlatıyor sanki bilerek yapmış gibi. Teşekkür ederim abi, kestiğin için iyi ki düştü. Kafa demiş. <laughs> Canıydım, senin o kendi kalbin tertemizliğinden oldu. Şöyle şöyle. Bundan kaç tane golem çıkıyor? Golemde 4 tane. 20. 25. 5 tane golem. 5 tane golem. 5-6 tane şöyle kafa şey yapayım da. Dur. Bunları böyle yapmamız gerekiyor bu arada arkadaşlar. Golem kesebilmek istiyorsak. Tamam, kaç oldu? Şundan mı çevirdik lan yoksa? Yok. 6 tane olmuş. 6 kere 5 30. Tamam. 6 tane yapalım. Bir tane daha demir blok alayım. Abi lütfen kule yap. Hasan Can Köse takip etmeye başlamış bize. Hoş geldin. Hasan Can hoş geldin yes. Bal kabaklarından buraya atıyoruz. Tohumlar buraya düştü. Bunu da at. Ha ben bunu niye atıyorum lan? Kafa gitti. O arkadaşın dediğini yapıp golemlerle kesmeye çalışacağım. Kesemezse golemlerin kesemediği yerde inşallah <laughs> ben keserim. Göğüslük al, doğru söylüyorsun. Doğru deyin.
Ateş koruması var ama ya. Bence şunu alsak daha mantıklı abi. Ne yapacağım ateş korumasını? Normal koruma daha mantıklı şu an. Kanadı da Ender'e chest'e at bakayım. Ender'e. Aa, Ender chest'e zaten varmış ikinci kanat. Gidiyorum. Abi ben de takip ettim adımı okumadan üzüldüm. Lezzetli ananas adam. <laughs> Abim herkese okumuyorum zaten böyle denk gelirse. Abi Skyblock'un yeni serisi sence nasıl olacak? Güzel olacak. İnşallah. Ben de takip ettim adımı okumadım. Mete Aga. Bak bu trend başlamasın lütfen. Ondan sonra da herkes öyle yazıyor. Allah. Yemeğim biraz azmıştı arkadaşlar. Biraz yemek alayım ya. Şimdi yemek yüzünden ölmek istemiyorum. Çölde kes. PXSTY0 Prime'le abone olmuş. Allah gözüme ne oldu lan? Teşekkür ederim canı yediğim. Hoş geldin. Ne yapacaktım? Yemek alacaktım. Şöyle bir steak alalım. Arkadaşlar yok lan, madende yaparız ya biz bunu. Yapamazsak çünkü <laughs> müdahale edebilelim diye madende yapıyorum. Ent yağması yok mu be? Onu başka yayın artık. Ent'te kes abi. Arkadaşlar madende keseriz ya. Bir fikrim var çünkü. Her şeyimiz tamam. Abi 2 golem yeter demiş. Ben 6 tane golem spawn edeceğim. 6 tane golemle Wither kesmeye çalışacağız. Abi senin B12 zayıf herhalde. Yo. B12 zayıftı. Vurdurdum iğnesini, iyiyim yani. Abi soru cevap videosu gelir mi? Yalnız ben harbi ne kadar uzun zamanda canlı yayın yapıyoruz ya. Bak size senin sorunu okudum. <laughs> Şura falan yeter. Bir dinleyeyim de lav olmasın. Şöyle. Müzik sesler. Şunu bir aç. Lav akıyor falan yazıyor ya. Onu bir dinliyorum. Şurayı biraz açalım. 3 blok açalım. Hem bunu spawn edebiliriz hem golemleri spawn edebiliriz. 6 tane. Öncelikle golemleri spawn edeceğim tabi. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bence önce golemleri spawn etmeyeyim. Çünkü golemleri o ilk patlamada çok büyük hasar alacaktır muhtemelen. Birazcık uzağa tak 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 spawn ederim golemleri. Bence o fikrimi yapayım. Abi senin canı yerim demiş. Abi kaç yaşındasın? 28. 28. Erdal Bakkal'a ne oldu? Erdal Bakkal. Erdal Modsuz'da Erdal Bakkal dönecek tabii ki. Erdal Bakkal bir modsuz efsanesi artık arkadaşlar. Onu da dayım çıkardı başımıza ya. <laughs> Dayım böyle güzel adetleri var. Yanıma şöyle kırık taş alayım da. İyi. Tamam biraz daha arkadaşlar. Lav fokur diyorum diyor. Yok be. Lav fokur diyor diyor. İnşallah yerdedir. Yapma oğlum be. Nerede fokur diyor? Yanda falandır ya.
Ha burada burada tamam. Hiç problem değil. Müzikten de duymuyorum. Biraz daha götüreyim. Abi neden 28 yaşındasın bir insan neden 28 yaşında olur? Aynen ya. Hiç sorgulamadım biliyor musun? Bu yönden bakmadım hiç. Şimdi reklam mı girdi? Bir reklam geçsin o zaman. Ben şu sesleri kapatayım. Kapalı. Abi ne haber ya? İyi abim ya. Kahvem bitmiş, su içeyim. O kadar yer golem spawn etmek için yapmadım. Golem Wither golemleri de spawn etmek için yaptım. Golemleri en son spawn edeceğim çünkü şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar bakın. Şimdi golemleri hazırlayacağım. 1, 2, 3. Şöyle şurayı da açalım da. 2, 4, 6, 3 sıra şeklinde 6 tane golem spawn edeyim. Abi her zaman başkasının yorumunu okuyan benimkini okumuyorsun, üzülüyorum. Ahmet okudum gördüğün gibi. Denk geldiğin arkadaşlar. Yani şunu okumuyorum, bunu okumadın, ben takip ettim okumadın. Geçelim o tarz şeyleri canlı yediklerim. Halden anlayın. Şuradan uçar giderim. Şöyle yapacağım o yüzden. Bir tık öne yapayım ki kaçışımı engellemesin. Bunlar golem arkadaşlar. Şuralar şunlar olmayacak tabi. Kafa gitti, ne yapayım. Golemler halay çekiyor evet. Yalnız Wither spawn olduktan sonra golemleri spawn edene kadar Wither beni öldürür gibi geliyor ya. Sizin için risk alacağım. Wither'ı da şuraya spawn edeceğim. Wither'ın o ilk patlaması oraya etki eder mi? Biraz daha girelim mi içeriye? Yine ne işler açtık başımıza. Neler yapıyoruz biz ya. Doğru düzgünce kesecektim 2 saniyede ya. Bir dedi. Abi golem spawn et diye. Karaca 3 lira daha yollamış. Şu Wither'ı kesmeden önce bakayım, kesin unuturum çünkü. Abi desteği devam, senin canı yerim, kalp kalp. Abim bak üzülüyorum. Tamam. Şimdi balkabaklar yanımda duruyor. Ruh kumu fazla fazla getirdik zaten. Şunu ver. Bunları tak tak. Hazır mıyız? Chat şöyle bir hazırım desin de. Kalkan al. Abi Age of Empires 2 oynar mısın yayında? Vallahi olabilir ha. Hazır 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 hazır. Uuu, hadi bismillah. Tık tık. Hop. Bekle bekle. O ilk patlamasını. Golemler gitmesin oraya çünkü. O ilk patlamasına spawnlarını denk getireceğim. Hop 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 hop. Hayır. Lan bak. Oh, oyun aşağı indirdim. Kafa gitti. Tamam hadi sen de git, sen de git. Diğeri sen niye gitmiyorsun?
Hadi oğlum gidin. Lan oğlum golemlere gitti. Şey Wither. Wither'a ben vurayım Wither. Aha golemler gidiyor. Öldürdüler. Öldürdüler. Abo. Aa bir tanesi sıkıştı öldü. Yes. GG. GG easy my dude. Hem de iki tane falan öldürdü cidden yani. Yok lan gerçi 6 tane vardı. Şu an 4 tane kaldı. Biri sıkışıp öldü. 5. Bir tane sadece gitti golem. <laughs> Yalnız ben bu golemleri burada bırakmayayım. Başımıza bela açarlar. Bu golemlere maalesef elveda diyeceğiz. Gerçi bunlar başka bir yere küreye giremezler, tamam mı? Şuraya da giremezler. 2 blok oldu. Şuraya da giremezler. Burada Furay'dır. Bunlar buradan bir yerden çıkamazlar arkadaşlar golemler. Değil mi? <clears throat> Abi ne olur oku Nar Tanesi şarkısını görmedim. Okur musun söyler misin diyor ya. Nar Tanesi şarkısını mı okuyayım? Nar tanesi tanesi. Ulan neler yaptırıyorsunuz ya. <laughs> Niye onu okuyor özellikle mesela? Neden o şarkı? Anlatsana biraz. GG. GG. Bitti. 1, 2, 3. Lan dördüncü vardı. Hah, lan sen demin nasıl görmedim ya? Arkadaşlar bunlar burada gelsin. Ben bir sonraki Wither'ı da burada spawn ederim. Okey. Tamam. Wither gülü. Vay Wither gülü. Bunu da kullanarak bu ne yapınca çıkıyordu? Chat post scroll mu? Ben bir şey yapmadım dur. Abi yayında dayı gitar çalsa sen de türkü söylesen. Vallahi öyle bir şey aslında düşünmüyor değilim. Wither'a başka canlı öldürtünce değil mi? Aynen. Tavuk da öldürtsek oluyor mu? Fener yapacağım abim. Fener yapmaya gidiyorum. Bu arada kırık taşımız da eksik var. Hatırlıyor musunuz? Nether'ı bile düzenleyemedik. Kırık taşımız oldu. Wither mobu keserse çıkıyor aynen. Arkadaşlar modsuz için siz de heyecanlı mısınız ya? Harbiden çok heyecanlıyım modsuz için. Üf. Az önce uçmaya çalıştım. Lan videoda değil, oraları kesemiyoruz. <laughs> Bambulara bak bambulara. Üf üf üf. Efsane değil mi? Efsane değil mi? Merhaba abi. Merhaba abim.